Yalnız Sırlar kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün size klasör nasıl şifrelenir onu göstereceğim. Videoya geçmeden önce abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi hemen nasıl yapılır onu göstereceğim. Arkadaşlar öncelikle masa üstüne giriyorsunuz. Girdikten sonra arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi örnek olarak bir klasör oluşturdum. Bunu nasıl şifreleyeceğiz onu göstereceğim. Sağ tık yaptıktan sonra arkadaşlar burada görmüş olduğunuz gibi benim klasörüm boş, içinde bir şey yok. Sağ tık yaptıktan sonra arşive ekle diyorsunuz. Burada görmüş olduğunuz gibi sağ altta parola ayarla diyor. Buradan arkadaşlar bir tane şifre giriyorsunuz. Mesela bir iki üç dört beş altı falan yaptıktan sonra siz istediğiniz yaptık yani yapacaksınız. Tamam dedikten sonra arkadaşlar tekrardan tamam basacaksınız. Görmüş olduğunuz gibi bunu da silin. Buna gerek kalmayacak. Burada görmüş olduğunuz gibi WinRAR'ımız oluştu. Buna çift tıkladıktan sonra görmüş olduğunuz gibi bizden şifre istiyor arkadaşlar. Bu şifreye girmeden hiçbir türlü giriş yapamaz kimse. Şifreye girdikten sonra görmüş olduğunuz gibi klasörümüz içinde. Yani bu şekilde e, klasörü şifrelemiş olacağız arkadaşlar. Eğer arkadaşlar mesela ben bunu WinRAR'dan çıkarmak istiyorum derseniz sağ tık yaptıktan sonra klasöre çıkart seçeneğine bastıktan sonra arkadaşlar tekrardan WinRAR'dan çıkarmış ve şifresiz bir şekilde klasör e, açmış oluyoruz arkadaşlar. Bu şekilde yaparak klasörü şifreleyebilirsiniz. E, anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.